Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir haftada sinema tutkunları için yine buradayım. Bu hafta listemde iki bin on dört yapımı Kingsman Gizli Servis adlı film var.
Huge I Q, great performance in the Marines, but you gave up.
Düşünün, James Bond havasında bir ajan dünyası. Ama bol aksiyon, stil ve İngiliz mizahıyla harmanlanmış.
Drugs, petty crime. You never had a job. Who are you?
Şemsiye silahlar, patlayan kafalar ve tersten gelen ajan eğitimi.
Your father saved my life. Thinks you're fair game. Boys, I've had a rather emotional day, so whatever your beef with Eggsy is, and I'm sure it's well-founded, I'd appreciate it if you could just leave us in peace.
Kingsman The Secret Service klasik ajan filmlerine yepyeni ve çılgın bir soluk getiriyor. Başrolde deneyimli ve zarif Colin Firth, karizmatik ajan Harry Hart rolünde.
You should get out of the way, Grandaddy will get hurt.
Ve genç yetenek Taron Egerton Eggsy karakteriyle karşımızda.
Manners maketh man.
Eggsy, başı beladan kurtulmayan bir gençken Kingsman adlı ultra gizli bir istihbarat teşkilatına katılmaya davet edilir.
Do you know what that means? Then let me teach you a lesson.
Burada sıra dışı eğitimlerden geçer, rakiplerle mücadele eder ve en sonunda dünyayı kurtarma görevine atılır.
Are we going to stand round here all day, or are we going to fight?
İlginç bilgilerde ise film Mark Millar ve Dave Gibbons tarafından yazılan aynı adlı çizgi romandan uyarlandı. Aksiyon sahneleri adeta bir koreografi harikası. Özellikle kilisedeki dövüş sahnesi tek plan gibi gösterilen ve Colin Firth'un bizzat oynadığı unutulmaz bir sekanstır.
Sorry about that. Needed to let off a little steam. What do you see? I see potential.
Yönetmen Matthew Vaughn daha önce Kick-Ass ve X-Men First Class gibi enerjik ve çarpıcı filmlere de imza atmıştı.
Kingsman is an international intelligence agency operating at the highest level of discretion. If you're prepared to adapt, you can transform into a spy.
Kingsman'da mizah ve vahşeti mükemmel bir dengede sunmayı başardı.
Interested?
You are about to embark on the most dangerous job interview in the world.
Filmdeki kötü karakteri canlandıran Samuel L. Jackson, Lisp yani peltek konuşmasıyla ve McDonald's menüsüyle dünyayı yok etmeye çalışan bir teknoloji manyağı olan Valentine'a hayat vermiştir.
We're here to test you to the limit, to enhance your skills. Train you for the evil out there. If you get blood on the carpet, you have to take the carpet
Film klasik casus klişeleriyle alay ederken aynı zamanda o türü onurlandırıyor.
Can't stand the sight of blood.
Bir anlamda hem Bond parodisi hem de ciddi bir ajan filmi.
You felt sorry for the boy, did you?
Kingsman The Secret Service sadece aksiyon değil, aynı zamanda stil, zeka ve sürprizlerle dolu bir ajan macerası.
He's as much Kingsman material as any of them. More so.
Mankind is the virus, and I'm the cure.
İngiliz tersanesinden çıkan bu ajanlar takım elbise ve şemsiyeleriyle dünyayı kurtarırken sizi de ekran başına kilitliyor.
Do I look like I give a
Heavy ground. You can't always be the ground, but I'm still not bowing down. This heavy ground.
Son of a bitch!
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.